Bağışıklık sistemini güçlendirici özelliğe sahip şalgama yurt dışından da talep her geçen gün artıyor. Siyah havuç ve özel mayayla hazırlanarak yaklaşık kırk beş günlük mayalanma sürecinin ardından tüketilebilir hale gelen şalgam, Covid on dokuz salgını sürecinde de sofraların vazgeçilmezi arasında bulunuyor. Avrupa başta olmak üzere kırk altı ülkeye ihraç edilen şalgam, tüm dünyayı etkileyen yeni tip koronavirüs sürecinde bağışıklık sistemini güçlendirici özelliği ve aromasıyla sofralarda tercih edilen içecekler arasında yer alıyor.
E, şalgamı biz e, fayda açısından inanılmaz e, antioksidan bir ürün olduğu için özellikle şalgam e, Covid e, virüsüne karşı inanılmaz e, fayda sağladı. Hem satışlarımızla ilgili çok ciddi gelişmeler oldu. Yani mesailere bile e, yetişemez olduk. Ürünle ilgili inanılmaz talep var.
Adanalı şalgamcılar hem yurt içinden hem de yurt dışından gelen yoğun talepten dolayı memnuniyetlerini dile getirirken bu yılki ihracatta da geçen yıla göre önemli bir artış bekleniyor.
Yani şu an şalgam global bir ürün oldu. Aşağı yukarı bununla ilgili on sekiz milyon litre gibi ürünü de ihraç ediyoruz pozisyondayız. Aşağı yukarı e, kırk altı ülkeye ürün satılıyor.
Türkiye genelinde şu an yıllık altmış milyon litre üretimin on sekiz milyon litresini Almanya, Fransa, A B D, Kanada, Çin, Japonya başta olmak üzere kırk altı ülkeye ihraç ediliyor. Covid on dokuz süreciyle İsveç ve İsviçre'ye de ihracat başladı.
Şimdi başta Avrupa ağırlıklı, Almanya ve Fransa ağırlıklı ama e, örnek diyorum Amerika'ya da satıyoruz, Kanada'ya da satıyoruz, Çin'e satıyoruz, Japonya'ya satıyoruz, Kanada'ya satıyoruz. Yani Avrupa'nın birçok kesiminde var. Hatta bu e, virüsün gelmesiyle ilgili İsveç yeni bize katıldı. Örnek diyorum şey yeni katıldı, İsviçre yeni katıldı. Yani inanılmaz e, yurt dışında ürün yavaş yavaş geliştirmek için elimizden gelen her türlü çabayı, fuarlarda her türlü aktiviteyi yaptığımızdan dolayı dünyadaki bütün fuarlara biz katılıyorduk. Ama bu virüsten dolayı şu an fuarlarda iptal oldu. İnşallah e, bu virüs bir an önce bitsin. Ondan sonra da biz bu ürünleri daha çok ülkeye satabilecek şeyleri yakalayalım.